Saldırıya uğradık, saldırıya uğradık. Uzay gemisinin savunma mekanizmaları çöktü. Tesisatçılar Vilgax gemisine, Vilgax gemisine baskın düzenliyor. Vilgax gemisi yanıyor. Şu an ne yapmamız gerekiyor?
Savunun Vilgax botlar! Bu! Savunun Vilgax botlar, savunun! Uzay gemimize tesisatçıların girmesini engelleyin! Ve Ben Tennyson'ı da bulun! Koca gemide bir yere gitmiş olmalı! Çabuk!
Efendim, sızma gerçekleşiyor. Evet, gövdemizde büyük bir delik açıldı.
Tesisatçılar içeri girmeye başladı efendim.
Hemen destek ekipleri uyandırın! Vilgax botlar! Bütün gücünüzle burayı koruyun!
Tesisatçı üssü, tesis, tesisatçı üssü, tesisatçı üssü.
Tesisatçı üssü dinlemede.
Ne yapmamızı istersiniz efendim? Vilgax botlarını yok edelim mi?
Saldırın! Vilgax botlarını yenin! Ve sizler oradaki Vilgax'ı ele geçirmeden ve torunumu bana getirmeden geri dönmeyin. Destek ekiplerini gönderiyorum. Takviye kuvvetler de hemen geri... Bütün tesisatçılar Omnitrix'i geri almak için seferber oldu. Tesisatçıların büyük düşmanı bu sefer yenilecek. Vilgax'ı tesisatçı hapishanesine atmak için sabırsızlanıyorum çocuklar. Hadi bakalım, size güveniyorum. Ve ben on binde yanınıza yaklaşmak üzere. Ben on binde size takviye ve kuvvet sağlayacağım. Ben de Azmut'a ulaşmaya çalışsam iyi olur.
Hadi içeri girin. Geçin geçin, girin girin içeriye girin. Yok edeceğiz Vilgax mevzilere geçin, korunaklı yerlere olun.
Hemen mevzilere.
Davetsiz misafir.
Davetsiz misafirler.
Bitirin işini şunların. Hadi bakalım, yok edin. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Yok edin bunları. Ah, al bakalım. Al bakalım sen de şunu. Takip edin beni. Dikkatli olun. Çok, çok tehlikeli olabilir.
Ha, bu sesler de ne? Neler oluyor? Hiçbir şey söylemeyecek misiniz? Bu da ne olmuş ya buna? Ha, çıkarın beni buradan. Arkadaşlar, Omnitrix'im çalışması için size ihtiyacım var. Lütfen bu yeni Omnitrix'i çalıştırabilmem için şu an B tuşuna basıp yorumlara üç yazın arkadaşlar. Şu yeni Omnitrix'i bir deneme sürüşüne çıkaralım diyorum. Lütfen bana yardım edin dostlarım. Hadi, hadi çalış. Aha, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Yorumlara yıldız emojisi atın. Hadi bakalım. Hadi, hadi. Bu Omnitrix'teki arkadaşlar yeni olayları, yeni uzaylıları görmek için sabırsızlanıyorum.
Siz sabırsızlanmıyor musunuz? Ha? Aha arkadaşlar aktifleşti, inanmıyorum. Hadi bakalım şimdi hazırsanız dönüşüm başlasın. Ha, yine buradayım. Ama bir dakika, en son geldiğimde burası birazcık değişmiş gibi. Ha? Oha! Sanırım yeni birleştiğim Omnitrix değiştirmiş burayı. İnanılmaz. Oha! Hadi bakalım o zaman. Aa, evet evet çok değişmiş içerisi. Bir dakika. Bu yeni uzaylı D N A havuzu. Buradakiler yeni Omnitrix'le birlikte gelen. İçinde binlerce uzaylı D N A'sı var. Ama normal Omnitrix değil. Yeni birleştiğimiz Omnitrix'in uzaylı D N A'ları. Şunlar ise arkadaşlar sanırım normal. Evet, bunlar normal Omnitrix uzaylı D N A'ları. Burada dört kol, pul kanat, yüzen çene var. Ama şuradakilerin hepsi birer gizem ve çok güzel şeyler olabilir. Bence buradan, buradan bir tane D N A, uzaylı D N A'sı seçmeliyiz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Buradakilerin hepsi birbirinden farklı ve hiçbirini yüzde yüz görmediniz arkadaşlar. Ve ben de görmedim. İlk defa sizinle birlikte deneyimleyeceğiz ve güçlerini birlikte keşfedeceğiz arkadaşlar. O zaman hadi bakalım, şimdi buradan rastgele bir uzaylı D N A'sı seçiyorum arkadaşlar. Ve Vilgax'ın işini bitiriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım şuradan hop, bence şu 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 hop. Aha, hadi bakalım giriyoruz. Böyle mi olmalıydı? Aa, aa, aha! Yeni uzaylı. Hop, gelin bakalım. Hop. Ha. Mükemmel. Çok iyi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın arkamdaki Doktor Octopus'un kolları gibi kullanabildiğim böyle pençelerim var. Elimde ise mükemmel arkadaşlar bir kılıç mı denir, zincir mi denir? Şu tipime bir bakın. Ve şimdi bakın ne yapacağım. Aa!
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle tesisatçılara yardıma gidelim. Sanırım beni kurtarmaya geldiler dostlarım. Şimdi bu Vilgax'ın gemisinden şöyle bir çıkmamız lazım. Ve şu yeni uzaylıya bakın arkadaşlar. Sizce, sizce başka neler yapabiliyor olabilir? Yorumlara yazın. Sizce bu uzaylının güçleri nelerdir arkadaşlar? Neler olabilir? Hayal gücünüzde sizce bunu görünce neler canlanıyor? Yorumlara yazın. Lazer mi fırlatıyor? Veya arkadaşlar bu arkasındaki pençelerle neler yapabiliyor sizce? Aa, bir dakika. Bir tane birkaç tane Vilgax bot geliyor. Hadi bakalım şunu bir deneyelim.
Uyarı, uyarı. Hemen Vilgax'a haberi yetiştirmem gerekiyor. Uyarı.
Hadi bakalım.
Ha?
Aa!
Ah, bunlar çok işlevsel. İstediğim zaman uzanıyorlar ve karşımdaki canavarı veya düşmanı kapıyorlar. Ve sıkı sıkı tutuyorlar. Ve artık benim kontrolüm altında. Ha, evet, evet, zihnine girebiliyorum. Ve bağlantılı olduğu bütün Vilgax botlara erişip onları kısa devre yaptıracağım. Ve, ve tesisatçılarla savaşamayacaklar. Hadi bakalım.
Ne oluyor bunlara? Ne oluyor?
Kısa devre, kısa devre.
Ee, ee, hayır, hayır. Tesisatçılar uzay gemimin her tarafını ele geçiriyor. Acilen, acilen daha güçlü dönmem için bu gemiden kaçmam gerekiyor. Hemen kaçış gemilerine doğru gitmem lazım. İşe yaramaz robotlar. Aa, ne oldu sizlere böyle? Hemen, hemen kaçış yerine doğru gidiyorum. Aa, şöyle hemen buradan çıkmam lazım. Ay neler oluyor bu robotlara, neler oldu?
Sanırım kısa devre geçirmişler çünkü hepsi bir ana bilgisayara bağlı ve birisi onların ana bilgisayarına girip hacklemiş olmalı. Acaba bunu kim yaptı?
Kim yaptıysa gerçekten iyi iş çıkardı. Şunlara baksanıza. Yoksa biz bunlarla çok çok uğraşırdık. Yetiştim. Ha? Neler oldu burada? Konuşun bakalım tesisatçı. Neler oldu burada? Ne yaptınız? Nasıl bunları bu kadar hızlı etkisiz hale getirebildiniz? Destek kuvvetler daha gelmemişti.
Efendim, efendim, bir anda böyle oldular. Sanırım Ben Tennyson'ın işi olabilir. O bunları etkilemiş olabilir.
Peki, peki ben nerede? Ah, ben bulurum. Festus!
Eh, hadi bakalım. Hop. Nerede bu? Burada değil. Çıkalım buradan. Şuradan geçelim. Burada değil. Hemen şuraya girelim.
Aha! Ha? Ben! Ben! Ben iyi misin? Ha? Ne olmuş bu kollarındaki bu lekeler ne? Ha? Hemen gel. Gidiyoruz. Gel buraya. Gidiyoruz hemen. Bir şeyler olmuş bu çocuğa.
Of ya, neden, neden, neden uzaylı okulda tekrardan başlamam gerekiyor ya? Of!
Çünkü şapşal senin yüzünden. Hatırlamıyor musun?
Anlaşılan Omnitrix güncellemesi sırasında bozuk olan Omnitrix benim şaheserimle birlikte ve bu da aşırı yüklenme yapıyor Omnitrix'e.
Uzaylı dönüşümü sırasında vücudu farklı komplikasyonlara giriyor ve bu sayede Omnitrix'i sağlıklı bir şekilde kullanamıyor.
Peki ne olacak Azmo?
Uzaylı okulu, uzaylı okuluna gidip hangi uzaylıya dönüşeceğini ve uzaylıların neler yapabildiğini, eğer dönüştüğü zaman dönüştüğü uzaylının güçlerini ve sınırlarını bilmesi gerekiyor. Yani bundan sonraki dönüşümlerini kontrol altına almak ve sınırlarını bilmek için uzaylı okuluna gitmesi gerekiyor ve evrendeki bütün uzaylıların özelliklerini öğrenmesi gerekiyor. Çünkü dönüştüğü uzaylının sınırını bilmezse, sınırını aşarsa çok kötü sonuçlar açıp yol açabilir.
Çok iyi bir karar. Peki Omnitrix'i nasıl düzelteceğim?
Ben de o sırada Omnitrix'i koruma moduna alıyorum. Sınırlı bir şekilde Omnitrix'i kullanabilecek fakat istediği gibi kullanamayacak. Çünkü kullanırsa sonuçları gerçekten kötü olacak. Ben bu Omnitrix'i düzeltmenin bir yolunu bulacağım, merak etmeyin. Merak etmeyin çünkü bunu ben yaptım.
Doğru diyorsun peki. Peki o zaman.
Evet, doğru diyorsun.
Şimdi zil çalıyor. Hadi bakalım sınıfımıza girelim.
Ama olsun. Bu sefer Omnitrix'in içindeki uzaylıları öğreneceğim ve keşfetmediğim binlerce uzaylı olduğunu biliyorum artık. Ve bu uzaylı okulu benim bu uzaylılarla neler yapabileceğimi öğretecek, bence çok faydalı olacak. Hadi bakalım girelim.
Geçin yerlerinize, sessiz olun. Sınıfa bir duyurum var, sessiz olun çocuklar.
Sessiziz zaten öğretmen.
Kevin dikkat et, öğretmen duyacak bak.
Bir şey olmaz.
Çocuklar, bugün sınıfımıza iki yeni öğrenci dönem ortasında zorunlu olarak kaydettirildi.
Onlar kim hocam?
Onlar Ben Tennyson ve Gwendolyn. Burada okuyacaklar bundan sonra. Onları sınıfımıza ekledim. O yüzden yeni sınıf arkadaşlarınız onlar.
Şu, şu Omnitrix'in sahibi Oyan mı? Evet evet, Omnitrix sahibi Oyan Ben Tennyson'dan mı bahsediyoruz?
Evet oğlum, evet. Şimdi ders başlamadan önce onların kayıtlarını tamamlayacağım. Sizlerin de haberi olsun.
Ne? Ben Tennyson mı? Bu o burada mı? Çok iyi. Çok iyi. Eğer o buradaysa bitirebilirim. Antitrix'imin eksik parçalarını Ben Tennyson'ın Omnitrix'iyle tamamlayabilirim. <laughs>